Merhabalar sevgili ÖZGÜRÜZ Radyo dinleyicileri ve YouTube hesabımızın sevgili izleyicileri. Ankara Kulisi ile hafta içi her gün olduğu gibi bugün de sizlerle birlikteyiz. Bugün neyi konuşacağız? Bugün işçilerin en büyük korkulu rüyalarından birini konuşacağız. Kod yirmi dokuzu. Kod yirmi dokuz, kısaca özetleyecek olursak iş kanununda belirlenen aslında bir madde. İşçilerin işten çıkarılmasını haklı, tırnak içerisinde haklı gerekçelere dayandırılan ve özellikle pandemi döneminde Türkiye'nin gündemine yoğun bir şekilde giren bir uygulama. Kod yirmi dokuz işçilerin işten çıkarılırken işten çıkarılma gerekçelerine verilen kodlardan biri yirmi dokuz numara. Bu kod numarası yani kod yirmi dokuz bir işçinin genellikle ahlak kurallarına uymadığı ve iyi niyet kurallarına, iyi niyetleri suistimal etmesine işaret eden bir madde. Türkiye'de pandeminin geçerli olduğu, pandemi yönetiminin uygulandığı ve pandemi yönetiminin aynı zamanda iktidarın yani bir biçimde işten çıkarma yasağı adı altında ücretsiz izin uygulamasını yaygınlaştırdığı dönemde çok sık başvurulan bir uygulama ve iki bin yirmi yılında Türkiye'de neredeyse yüz yetmiş yedi bin işçi, yani günlük ortalama dört yüz seksen dört işçi kod yirmi dokuz uygulanarak ne işçi, bir tazminat alarak ne de yani bu tazminatlara kıdem ve ihbar tazminatı dahil bunların tamamını kaybederek ve işsizlik maaşı alamayarak işten çıkarılmalarına yol açıyor. Ve kod yirmi dokuz, kod yirmi dokuz ile işten çıkarılan işçiler aynı zamanda bu işten çıkarma gerekçeleri sicillerine işlendiği için gelecekte neredeyse iş bulamaz hale geliyorlar. Kısacası kod yirmi dokuza pandemi döneminin kanun hükmünde kararnamesi diyebiliriz. Türkiye'de kod yirmi dokuz ile işten çıkarılanların sayıları yüz yetmiş yedi bin sadece iki bin yirmi yılında ve iki bin yirmi yılında bu yönteme çok sık başvuruldu ve bu şekilde işten çıkarılanların arasında otuz dört binden fazla, yani otuz beş bine yakın kadın işçi bulunuyor ve kadın işçilere uygulanan kod yirmi dokuz Türkiye gibi kısmi olarak feodal bir toplum yapısını gösteren toplumlarda çok ciddi sıkıntılara yol açabiliyor. Yani kadınlar, tırnak içerisinde söylüyoruz elbette bunu, ahlaksızlık yaptıkları gerekçesiyle ya da iddiasıyla, bahanesiyle işten çıkarılıyorlar. Peki nedir bu ahlaksızlık bahaneleri? Hırsızlık ve benzeri gibi çok çeşitli noktalara çekilebilecek şeyler. Ve kod yirmi dokuz ile işten çıkarılan kadınların bir bölümünün ki e, bu konuda sendika yetkilileri çok açık bir şekilde bunu söylüyorlar. Ailelerine bu gerekçeleri açıklamakta, çevrelerine kod yirmi dokuzun aslında pandemi döneminde işverenlerin güçlü silahı haline geldiğini anlatmakta zorluk çekiyorlar. Bu işçilerden biri Dilben Türker.
Dilbent Türker e, Sinbo fabrikasında çalışırken Kod yirmi dokuz uygulanarak işten çıkarılıyor. Kod yirmi dokuz uygulanmasına giden süreçte ise sendikal mücadele, yani anayasal bir hak yer alıyor. Bunun gibi Türkiye'de Migros işçileri ve benzeri, P T T işçileri ve benzeri birçok noktada birçok işçi Kod yirmi dokuz kaldırılsın çağrısıyla eylemler düzenliyorlar. Az değil, Türkiye'de sadece iki bin yirmi yılında yüz yetmiş yedi bin işçi Kod yirmi dokuz ile işten çıkarıldı. Malum pandemi dönemindeyiz ve işten çıkarma yasağı var. İşten çıkarmak yasak, ücretsiz izne göndermek serbest ve ücretsiz izne gönderilenler e, dava açarak ya da Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın e, müfettişlerine başvurularda bulunarak ücretsiz izin uygulamasının haksız yere kullanıldığına dair kanıtlar sunabiliyorlar. Kısmi de olsa bu noktada işe dönüşler gerçekleştiriliyor ve bu işe dönüşler düşük sayıda kalıyor. Lakin Kod yirmi dokuz uygulandığında, yani işçilere bir biçimde siz ahlaksızlık yaptınız ya da siz iyi niyet iyi niyetimizi suistimal ettiniz denildiğinde burada patron, işveren, sermaye sahibi adına ne dersek diyelim bu iddiasını kanıtlamakla yükümlü değil. Yapması gereken tek şey Kod yirmi dokuz ile işten çıkarmak. Burada işe dönmek için kişinin, yani işçinin yapması gereken ise Kod yirmi dokuz uygulanacak bir noktaya gelmediğini kanıtlamak. Bugünlerde işçiler Türkiye'nin dört bir yanında Ankara'ya seslerini duyurmaya çalışıyorlar. Kod yirmi dokuz iptal edilsin, Kod yirmi dokuz uygulamasından vazgeçilsin diyorlar. Özellikle pandemi döneminde sermaye sahiplerine çok sık başvurdu ve yüz yetmiş yedi bin kişiyi tazminatsız şekilde işten atmalarına yol açan Kod yirmi dokuzun iptal edilmesi için Ankara'ya çağrıda bulunuyor işçiler. Ve bugüne kadar Ankara işçilerin sesini duymamış durumda. Biz de bu nedenle bugün Ankara Kulisi'nde işçilerin sesi olmayı tercih ettik ve işçilerin Kod yirmi dokuz iptal edilsin çağrılarını bir, bir kez de biz de buradan tekrarlamış oluyoruz. Hoşçakalın.